Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bloomberg Hakan Fidan'ın hedeflerini yazdı. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan görevi Mevlüt Çavuşoğlu'ndan devraldı. ABD merkezli Bloomberg Fidan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı döneminde üstlendiği görevlere atıfta bulunarak Türkiye'nin yeni Dışişleri Bakanı Arap dünyasıyla buzları eritmeye çalışacak diye yazdı. Türkiye Dışişleri Bakanı Fidan'ın MİT Başkanı olarak Orta Doğu ve Kuzey Afrika konusunda adımlar attığı belirtildi. Fidan'ın önceki görev süresi boyunca Mısır, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak ve Suriye gibi ülkelerle diplomatik ilişkileri geliştirmek üzere gizli görüşmeler yürüttüğü kaydedildi. 54 yaşındaki Fidan'ın Çavuşoğlu'nun yerini alarak modern Türkiye'nin kuruluşundan bu yana askeri geçmişe sahip ikinci Dışişleri Bakanı olduğu ayrıntısı da haberde yer aldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.